Arasana Hamid'ini.
Cevap vermiyor.
Vermez tabii. Bizi tuzağa düşürdükten sonra niye cevap versin?
Bizi tuzağa düşürmedi. Ersoy hepimizi tuzağa düşürdü. Üstelik senin yüzünden. Ne işin var orada?
Ne demek lan senin ne işin var? Bırakacaktım da Ersoy babanın elini mi öpecektin?
Sen ölme diye, buradakiler ölmesin diye elini de öperim. Rahat ol sen.
Memati.
Sen kiminle artist artist konuşuyorsun lan?
Seninle ne yapacaksın?
Kesin gevezeliği.
Çıkın dışarı.
Abi.
Çıkın dışarı, özel konuşacağız. Sana kaç kere dedim lan? Benimle adam gibi konuşacaksın.
Sen de adam gibi davran. Çocuk gibi davranıyorsun. Dua et çocukları dövmem.
Abi. Kafayı mı yediniz siz? Abdulhey!
Bırak usta, geberteceğim artisti!
Memati! Otur! Memati!
Hamid'i savunuyor. Düşmanınızın adamını savunuyor.
Kimseye bir şey olmasın diye elinden geleni yapmaya çalışıyor Abdulhey.
Olacaksa olsun usta, daha kime bir şey olacak? Bu ölüm korkusu da nereden çıktı? O Hamid'in kafasına gözünün önünde sıkacağım.
Onlar senin kafana sıkmasın da!
Ya cevap verme sen de!
Sıksın lan! Sıksın! Çağır sıksın!
Yeter! Yeter!